Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Sarenok. Kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte ve Yusuf'la birlikte kanalımın ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Yusuf. Yusuf.
Hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk.
Hoş bulduk yani. Evet arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosu.
Hoş bulduk.
Sarenok kanalımın. Bu kanalda arkadaşlar sizinle Minecraft tarzı oyunlar oynayacağız. Minecraft tarzı dediğim Minecraft'a pek benzeyen oyun yok fakat.
Minecraft ve Minecraft.
<laughs> Aynen. Minecraft ve Minecraft olsun kanalımızın adı. Arkadaşlar genelde bu kanalda CraftRise oynayacağız ya da Survival serileri de yapabiliriz belki. <gasps> Adam uf, kaç tane clutch attım bilmiyorum, adam tepeme atladı. Şöyle. Lan hayır. Ne? Nasıl knockback almazsın ya? Dediğim gibi arkadaşlar bu kanalda CraftRise, Survival, Tek Block, Skyblock, yani Minecraft kanalıyız kısaca söyleyeyim arkadaşlar.
KV
PvP yoğunluklu olmasını düşünüyorum. Genelde Yusuf'la beraber videolarımız olacak arkadaşlar.
ADŞ
Değil mi Yusuf? Ne düşünüyorsun? Kırıldık bu arada.
hiçbir şey. Yani ben sadece kırıldığımızı düşünüyordum.
İkisini de öldürdüm. Ama neyse. Ya, ne oluyor abi? Bir eleman geldi.
Burada biz
Ha, sen miydin?
arada arkadaşlar biz şey yapıyoruz falan da oyun oynuyoruz. Gözünüz boş kalmasın diye.
<laughs> Aynen, şu an konuşma amaçlı oyuna odaklanmıyoruz. Ne yapıyorsun? Yani bu tanıtım videomuz zaten arkadaşlar.
Yoksa
Dediğim gibi CraftRise yoğunluklu olacak. Eğer bir gün premium alırsam, ki şu an yok. Hypixel'de de videolar çekebilirim.
geliyor.
Şöyle bir kılıç alayım ben kanka. Hemen hazırlanalım.
Kardeşim geçme.
CraftRise oynayacağımız için de yani PvP kanalıyız genellikle.
Neden?
Bridge yapımı videoları falan çekmeyi düşünüyorum. Mesela Speed Bridge bilmeyenler için Speed Bridge yapımı videosu. Sonra Jitter Bridge, adı Jitter Bridge oluyor büyük ihtimalle. Gel kanka fırını alalım.
Gel gel.
Neyse aldım ben.
Abi biz bunlardan kaçalım ya.
Tamam. Jitter Bridge dediğim şu arkadaşlar, şöyle bir dakika. Takıntım var da envanter düzeni yapmadan duramıyorum. Şöyle eğilmeden şöyle merdiven şeklinde yol yapmak. Böyle arkadaşlar. Bunun eğitimi videosu. Jitter click nasıl yapılır?
Mouse sesi hayvan gibi geliyor.
Ses neydi? Arka plan seslerini engelleme gibi bir şey vardı arkadaşlar. Onu açmayacağım şu an. Mouse sesini duyulsun istiyorum. Seviyorum böyle ASMR tarzı şeyleri. Yani isteğinize bağlı kapatırım ya da açık bırakırım arkadaşlar. Kırdım bu arada.
Ben öldüm bu arada.
Ben kırdım adamı. Kaçıyorum şöyle.
Anam arkamdaymış herif. Attım herifi de öldüm. Neyse. Dilerseniz diğer parta geçelim arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, ikinci parta başlıyoruz. Daha iyi oynamaya çalışacağız bu sefer. Eğer ne tarz şeyler yapmamı istiyorsanız çekin. Mesela challenge'lar da yapabiliriz fikirlerinize göre. Yusuf mesela bayağı istekli bu challenge konularında vesaire.
Ama o istemiyor.
<laughs> Yani biraz zor geliyor ama eğer destek olursanız yapmaya çalışırız arkadaşlar.
Mesela YouTube'a başlama şeyimiz yoktu. Daha yeni geldi.
<laughs> Aynen arkadaşlar, geldiği gibi direkt neden başlamıyoruz dedim. Ben bir ara fikirlerim vardı 2021'e girmeden önce. Ama gerçekleştiremedim, çekemiyordum video diye. Bilgisayarımdan kaynaklı bir FPS problemi yaşamaya başlamıştım bir ara. Zaten maksimum aldığım FPS 140-150 falandır herhalde. İşte kayıt alırken arkadaşlar böyle nasıl diyeyim 40 FPS'e falan düşüyordu. Hatta 40'tan aşağı 20-15 FPS'e falan düşüyordu.
Oh, direkt attım o.
Diğer adam geldi bu arada. Kendimi patlattım sanırsam.
Ay, ay be. Ha, fırından mı?
İşte çekemiyordum arkadaşlar ama FPS problemi düzeldiği için ben de çekmeye başladım. OBS'ten kayıt alıyorum. Editlerimi de Camtasia'dan yapmayı planlıyorum arkadaşlar.
Ama ne sponsor değil mi?
Aynen arkadaşlar, sponsor oldular yani. Çok kazanıyoruz yani. 0 abonem var, bayağı kazanıyorum ben.
Bir EBS 900 mü?
<laughs> Aynen. Ya Allah'ım ya.
<laughs>
<laughs> Neyse hemen şu adamları bitirelim. Bu videoda iki part yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben bitiririm ya.
Zaten tanıtım videosu olduğu için çok fazla uzun olmasına gerek yok. Altta biri daha var. Mor var, mor.
Arkadaşlar biz ilk şeyi kazandık.
Mor bize gidiyor da attım adamı.
İlk şey eli kaybettik. Ama nedenini dikkatimiz yok abi. Çünkü biz bu videoyu boş olmasın.
Ya şu an konuşamıyorum bile.
Ekran boş olmasın.
Çok aşırı boş yapıyorum ben şu an. Konuşmayı unutmuşum. Eskiden bir kanalım vardı. Dedim mi hatırlamıyorum. İşte devam etmeme kararı aldım. Bıraktım. Çünkü artık sıkılmaya başlamıştım hiç. Yani o kadar emek veriyordum, karşılığını alamıyordum. 4,5 senede mi ne anca 250 abone olmuştum. O da bazı oyun videolarıyla değil, eğitim ya da bir şeyi indirme videolarıyla falan filan. Anca o şekilde abone kazanmıştım. Ben de sıfırdan başlamaya karar verdim. Yani ben karar vermedim aslında. Karar vermiştim, dediğim gibi çekememiştim. Bugün de Yusuf bana dedi işte oynarken kanal açsana yala falan.
Biz de ya söylemeseydi Yusuf büyük ihtimalle kanalı açmayacaktım.
Ya ben söylemeseydim burada değildik.
Bu arada kanka ben morları kırıyorum. Kırılmışlar.
Ya şey gri kırdı onları.
Ortayı sömürüyor şu an. Onların peşinden gideceğim. Ortaya almalarını istemiyorum. Ya büyük ihtimalle içinden geçerler ama iki kişi birini alırım belki, bilmiyorum. Nasıl alayım abi, dokunamıyorum ki.
Ya, ölme, fırın yok.
Kaçıyorum. Geliyorlar lan hala.
Değil mi?
Abi niye böyle yaptım ki? TNT jump yapıp arkalarından dalardım direkt. Aa, lan!
Kırmızıların
Abi normal klikten jitter bridge yapmaya çalışıyorum ya. Biri pearl attı galiba. Arkadaşlar jitter bridge, speed bridge. Ben bu arada Breeze'li yapmaya çalışıyorum işte. O tarz bridge eğitim videoları gelecek. Bu arada adam geliyor kanka.
base'indeyim ben, koru. Kıracağım.
Koruyabilir miyim bilmiyorum. Herif yüksekliği ele geçirdi şu an. Anam anam anam.
お前はもう死んでいる。
Kestim abi. Kestim. Kesemiyorum. Uf. Öldürdüm tamam. Son anda. Uf çok zordu lan. Çok zordu diyorum oğlum. Adam zaten fall damage'den gebermişti.
Aa, kırmızı kırdım kanka. Oo, rekt attım.
Helal.
Adam dokunamadı.
Eledim mi ikisini de?
Birine. Hayır.
Mavi kalmış. Mavi onların yanında, gel maviye gidelim istersen. 9 tane elmasım var. Kim yola bıraktı? 10 tane oldu hatta.
Tamam kanka.
Şimdi biraz upgrade basalım. Fırın basacağım. Trap alacağım. Sharpness bir de can olsun.
Mavileri kıracağım ben. Gri var burada.
Geliyorum kanka, arkandayım. Abi gri her yere gidiyor ya.
Gri kardeş.
Gri bize de geldi az önce de öldürdüm. Tekrar gelebilir. Biz yokken kırar büyük ihtimalle base'i.
Ne?
Attım adamı, attım.
Atmayacak mısın?
Ya abi keşke.
Ah be.
Hop. Şöyle hemen çıkalım. Anam anam düştüm düştüm düştüm.
Malzeme yok, sakın ölme.
Hayır hayır.
Ben geçmiş olsun Beyza, malzeme yok. Aa! Sandığımda malzeme var.
Yeter Allah'ım ya.
Attım kanka.
Üf. Eyvallah kanka.
Benim sandığımda bayağı malzeme vardı. Gri bizim şeyde.
Neydi?
Bak şurada. Bak gel bak.
Dur bekle, geliyorum.
Ortaya gidiyor. Orta mı oraya? Gidiyor işte. Bir yere gidiyor.
Şöyle ha. İstediğiniz videoları, fikirlerini vesaire, istediğiniz düşüncelerinizi, ya video güzel mi olmuş, kötü mü olmuş, neleri düzeltmeliyim, neler böyle kalsın. Her şeyi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz şeyi yazın yorumlara, eleştirileri açayım.
Bizi
Maviler bize mi geliyor?
Ben de sana onu diyecektim. Maviler geliyor.
O zaman geri dönüyorum. Aa, merdiven almamışım. Ha, hazır merdiven demişken merdiven clutch nasıl yapılır onu da göstereceğim. Çok iyi yapamıyorum ama yapabildiğim kadarıyla anlatacağım sizlere. Ne oluyor abi? Mutluluğum tuttu ya.
Kanka o şimdi makro değil. Yapamıyorum.
Bilmiyorum ya.
Şey, bir YouTuber'ın bir sözü vardır. Tabii isim vermeyeceğim şu anda. Oyun oynarken konuşmak çok zor bir şey. Yani en azından video çekerken hem gerginlik de olduğu için.
Ya ilk video olduğu için bir de biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yani kaç ay belki de yani bilmiyorum ki ya. 7-8 aydır belki de, yok o kadar olmamıştır da bir 5-6 aydır video çekmediğim için onun şeyi var şu an üstümde. Onun heyecanı var. Yani nasıl konuşacağım bilmiyorum.
Buradan izleyicilere sesleniyorum. Eğer Craftrise'da bana denk gelirseniz sakın bu ilk battle'a girmeyin çünkü bokunu çıkarabiliyorum. Map kirleniyor sonra.
Harita sınırına çıkıyor ya.
Ya çıkıyorum.
Fireball'u var bunun. Oo!
Ben çıktım.
Bunun var dedim, diğeri attı fireball'u.
Kerem bak kazmam var. Kazmam var, ben kırarım.
Benim de var kazma baltam var da. TNT'm var, bekle. TNT atalım. Açılmazsa kırarız. Şey diğer türlü. Attım kanka, kır.
Ama ben yok.
Lan kırılmış mı lan? <laughs> Abi biz ne yapıyoruz ya? Hadi.
Diyoruz adamlar nerede?
Oğlum çok partikülleri çok arttırmışım.
Ben diğerini
Ben birini kestim. Yes. <laughs> Adam bug'a girdi. Adam bug'a girdi. <laughs> Abi bu ne ya?
bakayım bakayım.
Adam bug'a girdi.
Lan nasıl bak?
Sen görmüyorsun herhalde.
Bak değil ki oğlum o.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, video beğendiyseniz beğenmeyi, herhangi bir videoda sorun varsa ya da istekleriniz varsa kesinlikle yorumlarda belirtmeyi ya da fikir düşüncelerinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sandık sesi gelmesin, şöyle ilerleyelim. Dediğim gibi bridge yapım videoları, speed bridge, jitter bridge vesaire. Ben de bu aralar bridge'de deniyorum. O tarz videolar çekmemi istiyorsanız da dediğim gibi destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.